Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Aslında bugün biz de Doktor Haşmet Pamuk'a geldik. Çünkü insülinle ilgili sizden o kadar çok soru geldi ki bugün ben soracağım, Doktor Haşmet Pamuk cevaplayacak. Sevgili Haşmet, insülin direnci, hipoglisemi, tip iki diyabet birbirinden ne farkı var?
Bunların hepsi glikoz metabolizması ile ilgili olaylar. Hepsinin de değişik rakamlarla tanımı değişiyor. Öncelikle tip iki diyabetten bahsedelim. Tip bir diyabet başka bir şey. Tip bir diyabette hiç insülin olmuyor vücutta. Dışarıdan küçük yaşlardan itibaren yerine konması gerekiyor. Tip iki daha çok yani kilo aldıktan sonra beslenme şekline göre gelişen diyabetlerde vücutta insülin hormonu alınan karbonhidratla uyarılıp bol bol salgılanmaya başlıyor. Ben öğrenciyken bunu iyi bir şey zannederdim. Yani oh ne kadar insülinim var o kadar şekerim düşer. Halbuki öyle olmuyor. Çok aşçı yemeği bozar. Bu kadar fazla insülin vücutta şekerin hücrelere girişini engelliyor. Yani tam tersine bir mekanizma yaratıyor. Reseptörleriyle iyi etkileşemiyor. Bunun sonucunda insülin direnci dediğimiz şey ortaya çıkıyor. Bu ille de şeker yüksekliği veya diyabet olması gerekmeden ilk safha olarak böyle ortaya çıkabilir.
Yani tip iki diyabette, tip bir diyabette insülin vücutta yok, dışarıdan almak durumunda kalıyoruz. Ama insülin direncinde insülin var ama fazla salındığı için vücut bunu kullanamıyor.
Aynen. İnsülin fazlalığından insülin reseptörleriyle iyi etkileşemiyor ve şeker yükseliyor. Bu ilk safhada şeker yükselmeden olabilir. Buna insülin direnci diyoruz. Özellikle diyetin, aktivitenin çok önemli olduğu bu devir. Daha sonra insülin iyice salgılana salgılana bu e, şeker yükselmeye başlıyor ve hastalığın son dönemlerinde de insülin artık yoruluyor, mekanizma pankreas ve insüline e, bağlı hale gelebiliyoruz.
Diyabete dönebiliyor.
Diyabete dönüyor. Diyabetin son safhasında da insüline ihtiyaç duyabiliyoruz.
O zaman ilk aşamada açlık kan şekeri normal olsa bile insülin, insülin direnci yüksekse biz yine diyabete adayız. Yani tek başına açlık kan şekerine bakmak yeterli olmuyor.
Diyabete adayız ve bunun yarattığı birçok e, sorunla karşı karşıyayız. Şişmanlık, yorgunluk, konsantrasyon bozukluğu veya işte vücut yağ dengesinde bozukluk, tansiyon gibi.
Peki hipoglisemiden de bahsedelim e, Haşmetciğim.
Hipoglisemi öncelikle yani kan şekerinin düşmesi hadisesi özellikle insülin direncinde çok rastlanan bir şey. Öğlen yemeğinde çok fazla karbonhidrat tüketen bir insülin dirençli kişi insülinin daha da artması neticesinde yemekten iki saat kadar sonra insülin bu sefer tesirli bir etki gösterip e, kan şekeri düşebiliyor. Ve bu da hastalığı, hastayı doktora getiren şeylerden bir tanesi.
Burada tam benim uzmanlık alanım devreye giriyor. Öğle yemeğinde ya da diğer öğünlerde seçtiğiniz doğru karbonhidrat doğru miktarlarda yenilirse ya da tam tersi yanlış bir seçim yapılırsa iki saat sonraki kan şekeri dengemizi etkiliyor.
Aynen. Bu kişilerin total karbonhidrattan arınmış veya çok az karbonhidratlı öğle ve akşam ve sabah öğünlerini yerine getirmeleri lazım. Çünkü iki saat sonrasında evet, aşırı karbonhidrat alımı iki saat sonrasında hesabını sorar.
Doğru karbonhidratı doğru ölçüde alırken bile yanına protein koymalı ki kan şekerini dengede tutalım. Hiç merak etmeyin. Bununla ilgili bir YouTube videosu da zaten size hazırlıyorum.
Şimdi yaş arttıkça vücudun insülin sentezi azalır. E, fakat orta yaşlarda yaşam şekli özellikle karbonhidrat kullanan hareketsiz sedanter insanlarda insülin fazla uyarılır ve bu da yine kısır döngü şeklinde insülin kiloyu, kilo insülini artırmak suretiyle kişiyi metabolik sendroma sokar. Bunun bir sürü uzantıları vardır. Hipertansiyon, kalp hastalığı, ürik asit yüksekliği, kilo fazlalığı gibi.
Oysa olayın başında biz buna dur dersek e, diyabet ve buna bağlı pek çok hastalığı da durdurabiliyoruz.
Tabii ki. Diyabet tip iki safhalardan oluşur. Bunun birinci safhası insülin direnci safhasıdır. Bu safhada iyi bir diyet ve aktivite zaten tek tedavidir. Bunda başarısız olunursa o zaman ilaç tedavileri başlar ama kişi eğer koopere bir şekilde diyetisyeniyle güzel bir şekilde çalışırsa ilaçsız diyet ve aktiviteyle bu işi tamamen ortadan kaldırabilir.
İlaç kullanmaktan endişe edenler var. Bu konuda da çok soru geliyor. E, diyete rağmen ve egzersiz varsa ve hala düşmüyorsa ilaç kullanmaktan korkmaya gerek yok, değil mi?
E, ilaçtan korkmamalı. İlaç gerektiğinde kullanılması gereken bir şey. İyi aktivite veya diyet yapılamıyorsa veya bu yapılmasına rağmen insülin direnci düşmüyorsa diyabete mi yakalanmak daha iyi yoksa ilaç kullanıp geri dönüş sağlamak mı daha iyi? Burada e, metformin içerikli preparatlar devreye giriyor. Bu ilaçlar e, benim öğrencilik yıllarımda, yani bundan otuz sene kadar önce e, çok ağır diyabetlerde kullanılan ilaçlar olup yan etkileriyle bilinirdi. Bu imaj tamamen silindi. Günümüzde bu ilaçların birçok faydası var. E, zararları ve yan etkileri ise yok denecek kadar az. Dolayısıyla bu, bundan korkmamak gerekiyor.
O zaman doktorumuz bize e, sizler ilaç verdiğinde sorgulamadan bunu kullanıyoruz. Ama bir de e, öbür tarafı var olayın. Bu ilaçlar iştahı kontrol ettiği ve kilo vermeye de sebep olduğu için gidip kendi kendine eczaneden bu ilacı alıp kullanmayı da desteklemiyoruz tabii ki.
Böyle talepler ve istekler var tabii ilacın kilo verdirici etkisinden. Asla e, endikasyon olmadan, yani gerekmedikçe ilacın kullanılmaması ama olduğu zaman da mutlaka kullanılması gerekiyor. Öyle bir özelliği var bu ilacın.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Doktor Haşmet Pamuk'tan insülinle ilgili merak ettiğiniz tüm soruların cevabını aldım. Siz soruları sormaya devam edin, bana yorum olarak bırakın. Tabii kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ben sizi bilgilendirmeye devam edeceğim.